Sizlere bu videomuzda dizel Toyota Auris'in bir arızasından bahsedeceğiz. Dizellerde özellikle Toyota grubunda bu çok yaygın bir arıza. Kullanıcı aracına bakım yaptırmış ve bir süre sonra depoyu fullediğinde araçta arıza lambası yanmış ve çekiş düşüklüğü yaşamış. Kontağı kapatıp açtığında aracın düzeldiğini söylüyor fakat arızayı belli sıklıklarla yapmış. Bununla alakalı aracın enjektörlerini, yakıt pompasını, rail hattını vesairesini kontrol ettirmiş yakıtla alakalı fakat arıza tam netleşememiş. Kendisi bize bu arıza ile ilgili başvuru yaptığında yaptığımız tespitler sonrasında marka vermeyeceğim fakat hepimizin bildiği bir markanın filtresi kullanılmış fakat filtre zannımca ya üretim hatalı ya da ürünle alakalı e, kaba tabirle çakma bir ürüne kendisine satılmış. Biz ürünü aldık. Şu anda yenisini taktık aracın üzerine ve yenisini taktığımızda araca gerekli kalibrasyonları yaptıktan sonra aracın düzeldiğini gördük. Aslında arıza bu kadar komplike değil. Sadece bakım sırasında doğru filtrenin araç bakımında kullanılmadığını gördük. Sizlere araç bakımı sırasında doğru tüketiciden doğru ürünü alarak aracınıza bakım yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.